Selamlar arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz berenin yapımını anlatacağım. Bu kolay bir bere. Sıcak tutuşunu falan da çok beğendim. Hadi şimdi yapımına geçelim. Sensy'nin taç iplerinden kahverengiyi kullanacağım. Ben bir önceki projemde artan iplerimi kullanacağım. Yine Sensy'nin yeni shine iplerini kullanacağım. Şöyle kapalı halini de göstereyim farklı bir renkte. Şimdi ipimi iki kat şeklinde kullanacağım. Böyle zincir atmaya başlıyorum. altı milimetre tığ kullanacağım. E, zincirimi neye göre atacağım? Ben burada bir bere örneği aldım yanıma. Buna göre bir ölçüm yapacağım. Santimini sonrasında size paylaşırım. Şu an e, net olarak hani kaç zincir atacağımı bilmiyorum. Zaten saymak da çok doğru olmuyor biliyorsunuz. Zincirimi atıp geliyorum. Böyle zincirimi attım ve otuz dört santim zincirim. Şimdi pullu ipimi de artık devreye sokabilirim. Pullu ipimi de buradan direkt devreye sokacağım. Bağlayabilirsiniz isterseniz. Ben bağlamadan direkt sokacağım. Şöyle e, tekli trabzan yapacağız. Tekli trabzan dediğim başını dolayacağım ve e, direkt deliğime batıp üçünü bir çıkacağım. Başımı doladım. Sıradaki ilmeğimden battım. Üçünü bir çıktım. Başını doladım ve üçünü bir çıktım. Böyle ilerleyelim önce, öncelikle. Şöyle bakın. Şimdi sıra sonuna geldim. Üst sıraya geçerken iki zincir atıyorum ve artık modelimizi kurmaya başlıyoruz. Dış kanatlara batacağız. Şurada bir V oluşuyor. Oradan net olarak görünüyordur. Başını doladım ve hep bu dış kanatlara batacağım. Bu sayede orada bir motif oluşacak. Başını doladım. Bakın şu V'yi görüyorsunuz. V'nin üst kanadına batarak ilerliyorum. Tamamen bundan oluşacak parçamız. Başını doladım ve üst kanatlara batarak devam ediyorum. Çok e, anlaşılmayacak belki de ama şurada bir çizgi yine de görünüyor. Güzel olacağını düşünüyorum. Başını doladım ve buradaki arka kanatlara batıyorum. Normalde nasıl batıyorduk? Normalde direkt bu aşağıdan batıyoruz ya. Aşağıdan batmıyoruz. Şurada oluşan V'nin üst kanadından batıyorum ve başını dolayıp yalancı sık iğnemi, tekli trabzan da deniliyor buna, yapıyorum. Şimdi parçam böyle görünüyor. Bunu buradan katlayıp kenardan dikiyorum. Bunu kafa ölçünüze göre ayarlayabilirsiniz. O yüzden tam olarak bir e, ölçü vermem doğru olmayabilir. Bitirmek için bir zincir attım. Örgümü buradan kestim.
Bağlamış oldum. Bitirmemi yaptıktan sonra şöyle ikiye katlıyorum ve buradan dikmeye başlıyorum. Şöyle dıştaki kanatlardan dikeceğim. Şuradan başlayalım dikmeye. Şöyle bir iğne kullanıyorum ve tüylü ipimi kullanacağım. Parçamı ikiye katlıyorum ve buradan dikmeye başlıyorum. Bunu ters çevireceğim için buradaki iplerin bir önemi olmayacak. İçine gizleyerek ilerleyebiliriz şöyle. Evet, şuradan karşılıklı olacak şekilde iğnemi geçirdim. Bunu bir dikip geliyorum. Rahatça dikiliyor zaten, görünmüyor da. Bunu bir dikip geleyim. Ve bu kısmı büz-, büzmek için şöyle önden arkadan döne döne bunu dikeceğiz. Sonra sıkacağız. Aralardan şöyle şöyle yapacağım. Diker gibi. Sonrasında bunu böyle sıktığımızda büzüşecek. Şöyle devam ediyorum. Şöyle, evet, şöyle sıka sıka ilerliyorum. Alttan ve üstten batıyorum ve sıkıyorum. Alttan üstten geçiriyorum ve sıkıyorum. Bakın böyle beremiz aslında oluştu bile. En son artık bakın şöyle büzgüm böyle görünüyor. Büzgümü şöyle önden ve arkadan birbirine dikiyorum. Şimdi bu, e, diğer yüzü çevireceğim ben. Diğer yüzünü kullanacağım. Evet. Bağlıyorum güzelce ve berem hazır aslında. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.